Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Bugün günlerden cumartesi. Ben şimdi arabaya bindim. Ablamı almaya gidiyorum. Ve benim araba bugün güzelce bir temizlenecek. İç dış. Eniştemin oraya götüreceğiz. Eniştem benim iş yerin orada güzel senin arabanı bir temizlerim, bir bakımdan geçiririm dedi. Şimdi saat kaç? 9.30. Mikail'i camiye bırakacağız. Gülşen eniştemle gitmiş bile. Ömer'i de annemlere bırakıp ablamla birlikte eniştemin iş yerine gideceğiz. Sizlere de orada birazcık böyle çekim yapmaya çalışacağım yapabildiğim kadarıyla. Böyle bakalım. Oo, kiraba. <laughs> Oo.
Nasıl atıyorsun?
<laughs> Bir de baya beyazda da ne belli.
Bari köpük yapmadı. Şu an ileride geliyor.
Ha, vay be. Böyle bile mis gibi oldu. Bak şuraya bakın. Şuraya bak.
Aynen. Farka bak. Sen daha şunun polisisi gelecek. O zaman gör bir de. Böyle konuşuyoruz işte.
<laughs> Aynen.
Oradan
Kirli. Bak bakalım kapanacak mı? Hah, kapandı. <laughs> Geçen zor kapandı.
Birden kurtardım.
Hayır, tank kapağını kapatamıyorum. Millet bana bakıyor.
Diyor mu?
Aha. Resim çektim. <laughs> Bak.
Altında çok olur bunlardan. Şuralarda falan. Mesela şöyle göstereyim.
Şu çilek şeyleri işte değil mi?
Abla herhalde bilmiyorum. <laughs> Biraz yeter herhalde. Yeter bir oradan aha geliyor. Ay! <laughs> Herhalde. Hı? Ne dedi? Oraya mı aç diyor.
Oo, ışığı bile var he. <laughs> Evet, vay be. En derin şeyleri görecek şimdi. <laughs> Dur, nereden başlayalım?
Tornadoyla.
Tornadoyla.
Şu yani. Parlatacağız. Parlatıcı atacağım. Çünkü araba temiz olduğu için ve herhangi yerinde çizik olmadığı için parlatıcı yeterli. Normalde pasta olması lazım. Yani pasta cila diyorlar ya.
Hı hı.
Benim yaptığım cila.
Hı hı.
<laughs> Yani öyle diyeyim. Pasta tabii önceden yapılıyor. Ama şu an ona gerek yok. Araba gayet temiz.
Çünkü araba hem temiz hem de çiziği miziği yok.
Çizik. Aynen. Onu da bununla parlatıcıyı da hemen atabiliyoruz.
Oh, fark bile belli. Bitiyor mu cila? Acayip parlıyor ama.
Özgür gönderir sana. Hadi ya, ben aynısını dedim sana, yok yok düşmüyor diyor. Özgür gönderirsin.
Acayip parlıyor ha. <laughs> O ilk baş ne kirliydi. Vallahi acayip mis gibi olmuş. Lastikler bile parlıyor.
Beğendin mi?
Çok.
İçi falan.
Ha, içini onu az sonra şey yapacağım. Çok güzel. Şimdi koltukları ısladığımız için böyle poşet geçirdik. Ama mis.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlere sabah çok güzel arabanın iç dış temizliğini gösterdik. Eniştem sağ olsun arabamı misler gibi yaptı. O kadar şahane oldu ki yani dün arabayı sürmeye <laughs> kıyamadım. Çok güzel temizlendi. Allah razı olsun tekrar ondan.
Sizlere buradan da arabamı göstermiş oldum. Çok çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar alıyorum. Arabaya aldığım mı dedikten sonra. Hepinizden Allah razı olsun. Birazcık sesim kötü gibi sanki. Kalın geliyor çünkü galiba birazcık grip oldum. Şimdi bu kapanışı ben ertesi günü çekiyorum. Dün arabayı temizlemeden geldikten sonra çünkü biz eve geldim. Üzerimi falan bir değiştirdim. Annemi, Nuray ablayı, Nünü'yle birlikte alışveriş merkezine gittik. Dedim ki annemle Nuray ablaya hadi sizi yarın hani bugün gezdireyim dedim dün için. Dün birlikte güzelce gezdik, tozduk. Sonra akşamüstü yemeğimizi yedik. Eve geldik derken eve geldiğimde saat 9, 9.30 civarıydı. Ondan sonra da kapanış çekmeyi unuttum. Yani çekemedim bir türlü, şey yapamadım. Böylelikle de dediğim gibi arabamı da sizlere göstermiş oldum. Fiyatına gelecek olursak ben arabayı 10.300'e aldım. 11.000 euroydu. İşte indirim yaparak bir şeyler falan yaparak 10.300'e aldım. Kendimce zaten birikimlerimi birazcık yapmıştım. Dediğim gibi bu benim ilk hedefimdi. İlk hedefime çok şükür ulaştım. İkinci hedefim de var tabii ki de. O da artık çok ilerleyen bir zamanlarda. Şimdi olacak bir şey değil. Bu şekilde daha fazla sorularınız falan olursa tabii ki de sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda tekrar sizlere açıklamasını yaparım. Bu şekilde umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve yeni bir vlogda görüşmek üzere.